Takipçimiz kadar fidan dikiyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın Gençlik Kampları Instagram hesabının yetmiş altı bin takipçisi var. Bu yüzden yetmiş altı fidan dikiyoruz. Bu anlamlı etkinlikte bize Gaziantep Gençlik ve Spor İl Müdürü Numan Nafiz Şahin ve Gaziantep Gençlik Hizmetleri Müdürü Eyüp Dinçoğlu da eşlik ediyor. Son günlerde yaşanan orman yangınları içimizi yakıyor. Ancak biz biliyoruz ki yeşilliklerle donanmış bu güzel vatan kül olmayacak kadar kıymetli. Biz gençler ormanlarımıza sahip çıkmalı, ağaçlarla birlikte yaşamalıyız. Her bir gencin bir fidana dönüşmesi için yola çıkıyoruz. Gençlik kampları olarak herkesi bir fidan dikmeye davet ediyoruz. Ormanlarımız kül değil, ağaç kokmalı. Her genç ve her kampçı bu bilinçle hareket etmeli. Yüzlerimiz farklı olsa da yüreklerimiz aynı. Doğaya merhametle yaklaşan gençlerin ve kampçıların gölgesinde ormanlarımız yemyeşil ve tertemiz kalmalı. Gençlik kampı liderleri ve kampçıları olarak sesleniyoruz. Sen de bir fidan dik, yurdumuzu yeşillendir.